Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz dostlarım. Dostlarım süper süper gelişmeler var. Öncelikle biraz bunlardan yüz yüze bahsetmek istiyorum. Daha sonra aldığım sultan papağanlarını göstertebiliriz. Ee, öncelikle kafam için gerçekten üzgünüm. Çok çirkin olduk ya. Biraz görüntü kirliliği oldu ama yazın arkadaşlar böyle üstümüzü açmak gerekiyor. Güzel oldu gene de. Gördüğünüz gibi arkadaşlar saçımı kestim, biraz değişik görünebilirim size. Umarım zamanla alışırsınız. Sultan takımlarımız geldi. Ee, öncelikle bunun haberini verelim ama geri satmam gerekiyor çünkü çok ses yapıyor. Dayanılacak gibi değil arkadaşlar. Sultan üretimini yaparım. Emin olun yaparım, yapılmayacak bir şey değil. Kuşlarımız geldi, birazdan onları da göstereceğim. Ama çok ses yaptıkları için geri satıyorum arkadaşlar. Buradan da bilginiz olsun. E, toplu halde sattık. Tane tane olarak satmıyorum. E, kesinlikle sağlık sıkıntısı falan hiçbir şey yok. Sadece kur ötüşü diye bir şey var arkadaşlar. Onu çok yaptıkları için satıyorum. Diyorum, bilginiz olsun. E, yani demek istediğim arkadaşlar, muhabbetin Lacevink'ine dönmeye çalışacağız. Lacevink muhabbet kuşu biliyorsunuz zaten. E, Japones olarak kırmızı göz ve kanatların üzerinde böyle kahverengi çizgiler var. Ee, Japoneslerimizin yavrusu da geliyor bu arada. Ee, böyle videoların devamının gelmesi için şimdiden abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi sultanlarımızı göstertelim. Şimdi dostlar, lutinolarımızı şimdilik buraya koydum, şuraya koydum, şuraya. Bir de dişilerimi buraya koydum. Şöyle dişilerimizi göstertelim dostlar. Bilmekten damlattım enselerini, ondan böyleler, bilginiz olsun dostlar. Bayağı yulaf da yiyorlar yani. Yemesi az mı çok mu bilemiyorum. Bilenler yorum yapsın. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar dişilerimiz bu şekilde. Hepsi lutino. Ee, erkek sayımız fazla, dişi sayımız, sayımız düşük. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle buraya bunları koydum. Yavrularımı zaten şuraya koydum dostlar, bilginiz olsun. Biz ışığı da açalım. Şöyle. Işığımızı da açtık dostlar şimdi. Ee, erkekleri göstertelim dostlar. Bakın. Erkekler biraz saldırgan. Bak bak bak. Şu piyedimiz özellikle.
Piyet. Ee, şu piyet arkadaşlar, bakın bu piyet. Bu da piyet. Şu gri arkadaşlar, renginden anlayabileceğiniz gibi bakın bunlar anaç. on numara, bak kanatlarına bak maşallah. Lütün erkeğimiz var burada. Böyle tüyler çıkacak. Sarı lütün erkek çok güzel. Ee, burada bir tane de pirilimiz var arkadaşlar. Piril diye geçiyormuş. Bu da erkek. Bilginiz olsun. Ee, iki tane daha lütün erkeğimiz var. Hemen onları da göstertelim şöyle. Maşallah ya arkadaşlar, dediğim gibi e, sıkıntımız büyük. Satmak zorundayız. Yapacak hiçbir şey yok. Özellikle sabah saatlerinde ötüyorlar. Bakalım hakkımızda hayırlısı olsun. Umarım erkenden satılır ve şu sesten biraz rahatlarız. Ee, anlaşmalı olarak e, otogardan gönderiyorum arkadaşlar. Kar, e, alıcı öder. İsterseniz gelir alabilirsiniz Osmaniye merkezli olanlar veya yakın çevrede olanlar. Kilis ilanlarını attım. Gördüğünüz gibi dostlar kuşlarımız. Fiyatı ne arkadaşlar onu da söyleyeyim. Toplu alımda dostlar hepsini ama bak. Hepsini alana toplu alımda altı yüz lira diyeceğim dostlar. altı yüz lira diyeceğim. altı yüz elli diyecektim de vazgeçtim. altı yüz liradan hepsini arkadaşlar bakın. Grey de greymiş şu an bak şöyle ya, hayvan nasıl duruyor bak, sürekli kuru ötüşü yapıyor. Dişilerimiz de ötüyor. Dişilerimiz özellikle genç arkadaşlar, genç dişler. Ee, bilerek genç aldım. Çünkü genç arkadaşlar daha iyi oluyor. Bildiğiniz gibi videolarımdan da takip ediyorsunuz. Gençler daha iyi oluyor biliyorsunuz. Yavru verme konusunda, bilmem ne konusunda. Erkeklerimiz zaten zımba gibi dostlar bak. Maşallah yani sürekli ötüyorlar, özellikle sabah saatlerinde ötüyorlar, onu da söyleyelim. Ee, altı yüz liradan arkadaşlar on iki çarpı altı ne yapıyor? altı bin, e, yedi bin iki yüz lira mı yapıyor? Yani verebileceğim son fiyat bu arkadaşlar toplamda. Tane alım yapmıyorum arkadaşlar. Tane olarak satmıyorum. Bilginiz olsun. Alan toplu alsın. Tane olarak kendisi kâr nasıl atabilir arkadaşlar? Mesela kenarda param mı var? yedi bin iki yüz lira. Ee, yüzde yola versin yedi bin üç yüz. Takımların takım başı mesela Lutino takımlar bin beş yüz bin altı yüzden versen yani dünyanın parası. Takım sana yani bin iki yüz liraya gelecek. Sen üç yüz lira her takımdan kar edeceksin. altı tanesinde üç yüz elli liradan kar ettiğini düşün. Yani altı kere üç, altı, on iki, on sekiz, bin sekiz yüz lira karın olacak. Yani bunları düşünün arkadaşlar. Fiyatı daha fazla öldürmeye gerek yok. Yorumlarda bekliyorum. Ölü mü veriyorum? Sizin şehrinize göre nasıl veriyorum? Fiyatlar nasıl? Bunları yazın arkadaşlar.
Şöyle resimler de alalım ufak ufak. Ee, yani arkadaşlar dediğim gibi hayvanların ötüşü çok fazla. Ondan dolayı satıyorum bak. Nasıl saldırıyor? Hayvanların sağlık sıkıntısı vesaire hiçbir sıkıntısı yok. Görüldüğü gibi arkadaşlar, e, şu alttaki takımımızı fazla göstermedik galiba. Şöyle göstertelim. Yani hiçbir sıkıntısı yok ama dediğim gibi biz ne yapacağız? Ben ne yapacağım arkadaşlar? Lacewing Japones'e döneceğim. Japones yavrumuzu görüyorsunuz karşıda. Lacewing nasıl olacak bir bakacağız. Onun da tadını alacağız. Mor Japones arkadaşlar. Kolay kolay bulunacak bir şey değil. Dişimiz mor zaten. Hay maşallah. Kanlar arkadaşlar. Kanlar çok güzel. E, pırpırlar çok güzel. Kusursuz pırpır abi. Böyle bir şey yok yani maşallah. Şöyle bir yakınlaştırıp fotoğraf alalım. Anne olmazsa. Kusursuz pırpır arkadaşlar, on numara yani. Ee, yavrularımız burada. Ee, kilise hayırlı olsun. Ee, buradan yedi adet seçip kilise göndereceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Almak isteyenler de ulaşabilir. Tane değil, en az alımım beş arkadaşlar. Uygun da değil arkadaşlar. Kimse kusura bakmasın. Bakın ben şu kuşları yerli diye satıyorum. Kaçtı? Yani yerli diye satıyorum arkadaşlar, bakın ben bunları. Bak yerli diye satıyorum. Yeni yeme düşmüş Spangel. Bak yerli diye satıyorum ya. Öyle yani arkadaşlar, durumlar böyle. Bu arada e, lacenkleri yavru alacağım. Tanıdığınız biri varsa yönlendireceğiniz uygun. Eğer bakın arkadaşlar çok yüksek fiyattan alıyoruz, satamıyoruz. Onun için uygun lazım arkadaşlar. Çok pahalı olmayacak. Ee, öyle yani dostlar, ben de burayı süpüreceğim birazdan. Temizliğini yapacağım. Şimdiden alana hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Bak. O gremi çok iyi ötüyor gerçekten ya. Bak bak hemen çiftleşmeye şeyi yapıyor ya. Durumlar böyle yani arkadaşlar. Çiftleşmek istiyor hayvanlar. Ee, kırk beşlik kafeslerimiz gelecek. Bilginiz olsun, kafeslerimizi çoğaltıyoruz. Profesyonel yuvalıklarımız gelecek. Ben aslında sultan takımı almadım olarak göstermek istiyorum. Ama arkadaşlar birkaç gün bekledim ve sese dayanılmıyor arkadaşlar. Dayanılacak gibi değil. Ondan dolayı satacağım. Umarım iyi birisine gider. Umarım YouTube'dan bu videoyu izleyen birine de gidebilir. Hiç belli olmaz. Instagram adresim Serkan alt D R K seksen. Tanesini altı yüzden, toplu da on iki adet var arkadaşlar, verebilirim. Gördüğünüz gibi hayvanlar gayet sağlıklı.
Hiçbir sıkıntısı yok. Toplu kolay kolay satılmaz diyorlar. Tekli sat, pahalı sat diyorlar. Arkadaşlar ben teklemeyle uğraşamam. Bilginiz olsun. Bakalım hayırlısı olsun hakkımızda. Umarım iyi birisine girer. Hakkımızda hayırlısı olsun arkadaşlar. Hala abone değilseniz abone olmayı, yorum kısmından yorum yapıp beğeni atmayı lütfen unutmayın dostlar. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki destekliyorsunuz beni. Salmalarımızdaki yuvalıkları boyadım. Bilmiyorum gördünüz mü? Muhtemelen görmediniz. Boyadım. Buraya yuvalıklarımız eklenecek. Onu da söyleyelim dostlar. Yuvalıklarımız eklenecek. Salmada durumlar bayağı iyiye gitmeye başladı. Salmamızı temizledik. Temizlik videosunu da çekemedim dostlar. Ee, gördüğünüz gibi on numara temizledik. Dezenfekte işlemi uyguladık arkadaşlar. Elma sirkesi falan sıktık. Toz uyguladık. Yani şuradaki yuvalıkları da buraya atacağız. Dediğim gibi arkadaşlar videoların devamını gelmesi için hala abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese bol bereketli hayırlı üretimler diliyorum. Allah'a emanet olun. Evet dostlar, sultan takımlarımı gördünüz. Umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi hiçbir sıkıntıları yok. Ee, Lutinolar ayrı, piyatlar ayrı falan hesaplamayacağım. Hepsini tek kalem tek fiyattan hesaplayacağım. Ee, umarım alırlar. Umarım YouTube'da takipçilerimden birilerine gider. Fiyatlarım uygun arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ee, öyle yani dostlar, durum bu. Sadece sesten dolayı biraz sıkıntı yaşadım. Sesten dolayı sıkıntı yaşadığım için satacağım. Ee, yüksek fiyattan değil düşük fiyattan vereceğim. Bilginiz olsun. Ee, iletişim için Instagram adresim Serkan alt dire D R K seksen hesabımı takip edip oraya e, yazabilirsiniz dostlar. Oradan numaramı falan paylaşabilirim. Bilginiz olsun. Benim videom buraya kadardı. Umarım iyi birine gider dostlar. Hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın dostlar. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Allah'a emanet olun.